Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Geldik terazilere. Haziran iki bin yirmi birde neler olacak?
Şimdi baktığımızda Terazi Burcu için Haziran iki bin yirmi bir iyi bir ay genel olarak. Evet, altı Haziran'da bir Mars-Plüto karşıtlığı var. İş ve kariyer hayatı ve aile hayatıyla bir gerginlik var. Yani ay başında ayın dördü ile yedisi arasında bazı gerginlikler olabilir. Yani evde bir tadilat yapabiliyorsan ustayla kapışabilirsin veya herhangi bir şekilde bir ev almaya çalışıyorsan veya bir mülk alım satım işlemiyle uğraşıyorsan kanuni bazı sorunlar çıkabilir.
Hmm.
Retro Merkür'de unutmamak lazım. Şimdi buralarda bazı sorunlar var ama genel olarak ayın bir bütününe bakarsak iyi bir ay. Yani orada geçici bazı süreçlerde yönetilmesi gereken bazı krizi süreçler var. Şimdi tabii ki harita önemli burada. Haritalarını bilmediğimiz için öylesi farazi konuşuyoruz. Yani Mars ile Plüton'un işte ev yaşamı, iş yaşamı. Yani iş ortamındaki biriyle aile ortamındaki birinin bir gerginliği. Veya işte aile ortamında hiç beklenmedik bir şekilde ayın altısı yedisiyle babanla veya annenle büyük bir kavga etmen. Veya iş ortamında bir yöneticinin senden kabul etmek zorunda e, kalacağın bir taleple gelmesi. Mecbur bırakması.
Hmm, hmm, hmm.
Yani seni bir talebe, bir konuya, bir olaya mecbur bırakması. Bir süreç yönetiminde bir mecburiyetin ortaya çıkması gibi dı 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 konular var burada. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ama on Haziran'da halkalı bir tutulma var. Ve bu tutulma iki bin on dokuz yirmi altı Aralık tutulmasıyla çok kardeş sevgili e, terazi. Şimdi bu tutulmanın anlamı orada iki bin on dokuzda bir terfi ettiysen, kariyer hayatında bir ilerleme olduysa, kendi yaşamında büyük bir gelişme, büyük bir ilerleme, büyük bir farklılık, büyük bir değişim olduysa bunun daha da fazlasıyla devam edeceğini gösteriyor. Orada iş ve kariyer hayatında bir çözülme, bir yıkım başladıysa bu on Haziran'dan sonra durumu toparlayacağını gösteriyor. Ama gene de paraya ihtiyacı var.
Hmm.
Satürn'ün durumu, Satürn ne kadar kardeş bir burç gibi görünen Kova burcunda olsa da Jüpiter'in pozisyonu, Jüpiter artık biraz da e, terazinin altıncı evine girdi. Ve oradan yüz ellilik açılar yapıyor. Sağlığa biraz dikkat etmesi lazım.
Hmm.
Sağlık, kilo alma, genişleme, fiziksel olarak e, kendisini tamlayamama gibi konulara fazlasıyla gündeme getiriyor Satürn'ün buradaki pozisyonu. Ve bu pozisyon yüzünden, Satürn'ün bu pozisyonu yüzünden bazı dengesiz ve bazı onu rahatsız edebilecek şeylerle karşılaşabiliyor. Satürn ve Jüpiter'in pozisyonları yüzünden. Yani mesela yediği yarar. İşte ona dikkat etmek lazım. Her yediğin yarar, kilo aldırır. Ve bu Jüpiter'in buradaki pozisyonu üç aylık bir süreç. Onun için Haziran, Temmuz ve Ağustos ayında yediğine içtiğine biraz dikkat etmesi lazım.
Ha, yazın herkes kilo verir.
Şekerine dikkat etmesi lazım. Yediğine içtiğine dikkat etmesi lazım. Bunlar çok önemli. E, Merkür'ün retro yaptığını unutma. Sevgiler.